Pastane usulü üzümlü bir kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimi hazırladım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum. Bunun için bir su bardağı toz şekerimi hemen kabıma aldım. Şöyle 2 yemek kaşığı dolu dolu yoğurt koyuyorum. 2 adet yumurtanın birinin sarısını ayıracağım. Diğerini bütün kıracağım. Şöyle sarısını ayıralım hemen. Bunu üzeri için kullanacağım. Şöyle hemen bir tanesini ayırdık. Bir tanesini bütün olarak kırıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ. Ben ayçiçek kullandım. Zeytinyağı da kullanabilirsiniz. Ve 125 gram tereyağımı erittim, ılıttım. Hemen onu da aktarıyorum. Bir limon rendesi kullanacağım. Rendeledim ben. Şöyle dikkat edelim. Beyaz kısmını rendelemeyelim. Yoksa acısı çıkıyor arkadaşlar. Onu da göstermek istedim. Hemen onu da aktarıyorum. Portakal kabuğu rendesi de kullanabilirsiniz. Hangisi varsa ya da hangisini tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ben bugün limon rendeledim. Şimdi bunları güzelce bir karıştıracağım. İyice bir şöyle yoğurdumu, şekerimi, yağımı şöyle bir karıştıracağım. Tahmini 4,5 su bardağı un kullanacağım. Her zaman söylüyorum. Yoğurdun kıvamı, unun cinsi, yumurtanın büyüklüğü etki ediyor un miktarına. Ne kadar kullandığımı söyleyeceğim. Şöyle iyice çırpalım. Bir çay kaşığı silme karbonat kullanacağım arkadaşlar. Bu hem lezzet farklılığı hem de renginin daha sarı olmasını sağlayacak. Bir paket şekerli vanilya, onu da ekliyorum hemen. Bir paket de kabartma tozu kullanacağız. Onu da ekledim. Bunları da çırpalım, şöyle karıştıralım.
Benim yoğurdum ev yapımı olduğu için biraz kaymaklı. Kaymakları içinde kalıyor arkadaşlar. Biraz daha çırpacağım. Bu kadar yeterli. Bir su bardağı da sarı üzüm kullanacağım, çekirdeksiz. Onu biraz şöyle yoğurduktan sonra katacağım arkadaşlar. Şimdi ilk etapta dolu dolu şöyle 2 su bardağı unumu eliyorum. Ondan sonrasını kontrollü bir şekilde yapacağım. 200 mililitrelik bardak ölçümde. Normal bildiğiniz klasik bardak ölçüsü. Şimdi bunu yumuşak, ele yapışmayan kıvamda bir hamur yapacağız. Hemen çayınız demlenirken pastane usulü üzümlü kurabiyelerimiz de hazır olmuş olacak. Fırınımı açtım, ısınıyor. 180 derecede pişireceğim. Şimdi hemen bir su bardağı üzümümü de aktardım. Şöyle bir karıştırıp tekrar un takviyesinde bulunacağım. Üçüncü bardağı koyuyorum arkadaşlar. Dediğim gibi bundan sonrasını kontrollü bir şekilde dökeceğim. Ne kadar kullanacağımı söyleyeceğim. Arkadaşlar tam 4 su bardağı un aldı benim hamurum. Böyle ele yapışmayan yumuşak bir hamur olacak. İsterseniz böyle yuvarlak yapabilirsiniz. Ama ben bugün yuvarlak yapmak istemiyorum. Şöyle hamurumu hemen hamur matımın üzerine alıyorum. Dediğim gibi isterseniz yuvarlak da yapabilirsiniz. Ama ben bugün öyle yapmayacağım. Şöyle hamurumu Hamur kartımla şöyle ikiye böldüm. Böldüğümü de ikiye böldüm. 4 eşit parçaya bölelim. Ve bunu elimizde matımızın üzerinde tezgahta şöyle silindir hale getirelim. Keskin bir bıçakla hamurumuzdan şöyle birer santim kalınlığında keselim. Yağlı kağıt sermiş olduğum fırın tepsime yerleştiriyorum arkadaşlar. Şöyle biraz şöyle yassılatabiliriz. Şu şekilde tamamen size kalmış arkadaşlar. Bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle yassı yapıp biraz onu inceltip şöyle baklava dilimi olarak da yapabiliriz. Şöyle alternatif olsun. Şöyle de yapalım. Aynen bu şekilde. Tamamen size kalmış şekli. Şekli, büyüklüğü size kalmış arkadaşlar. İstediğiniz şekillerde kurabiyemizi yapabiliriz. Hatta şöyle üçgen bile yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle kesebiliriz. Ben bıçak kullanıyorum. Bundan daha kolay oluyor çünkü arkadaşlar hamur kesme aparatıyla. Böyle üçgenler de yapabiliriz. Ben size alternatif olarak gösterdim. Siz istediğiniz şekli uygulayabilirsiniz. Ben de aynen bu şekilde böyle birkaç şekilde yapmaya devam edeceğim. İsterseniz de böyle dediğim gibi üçgenlerde kesebilirsiniz.
Şöyle üçgen üçgen kesebilirsiniz. Ben böyle devam edeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar ben kurabiyelerimin hepsini şekillendirdim. Üzerlerine de bir adet yumurta sarısı ayırmıştık biliyorsunuz. Onları güzelce üzerine sürdüm. Şöyle çatalla çizikler attım. 2-3 tanesini atmadım. Şöyle çatalımın ucuyla şöyle çizikler atıyorum kurabiyelerimin üzerine. Şöyle atmadıklarımı atıyorum. Bunu yapmak zorunda değilsiniz dediğim gibi. Ben yuvarlak da yaptım. Çünkü tepsim almayacak gibiydi. Yani bir tepsiye sığdırmak adına. Şöyle çizikleri 180 derecelik önceden ısıttığım fırına şimdi pişmek üzere gönderiyorum. Kızarıp bayağı güzelce piştikten sonra servis aşamasında görüşeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar benim üzümlü kurabiyelerim pişti. Tam yarım saatte pişti, 30 dakikada 180 derecede alt üst ayarda pişirdim. Altı üstü gayet güzel piştiler kurabiyeler. Kurabiyeleri pişirdikten, fırından aldıktan sonra kesinlikle şey yapmayalım arkadaşlar, el sürmeyelim. Çünkü kurabiyenin biraz kendini çekmesi gerekiyor. Bu hangi kurabiye olursa olsun geçerli bir şeydir. O yüzden biraz soğumasını bekledikten sonra tepsiden alabiliriz kurabiyelerimizi. Biliyorsunuz böyle yuvarlak da yapmıştık. Böyle üçgen, ondan sonra böyle bu şekilde de yapmıştık. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Üzümlü kurabiyelere tamamen size kalmış. Şimdi bunları ben servis tabağıma almak istiyorum. Şöyle alalım servis tabağımıza. Bu kurabiyeler uzun süre bayatlamadan durabilen kurabiyeler. Yapın. Sevdiklerinizle bu güzel lezzeti paylaşın arkadaşlar. Gerçekten çok lezzetli bir kurabiye oluyor. Pastanelerde biliyorsunuz bunlar bayağı tanesi daha büyük oluyor ama 3 liraya 5 liraya satılıyor. Evde siz tereyağıyla böyle güzelce sıvı yağıyla daha sağlıklı kurabiyeler yapabilirsiniz. Bugün benim yaptığım gibi arkadaşlar. Siz de yapın. Deneyin bu kurabiyeyi. Gayet güzel oldu kurabiyeler. Mis gibi limon kokuyor. Portakal aromalı da yapabilirsiniz. Hiç sorun değil. Hangisini seviyorsanız yapabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma hala abone olmadıysanız abone olup yorum kısmına da dilek ve isteklerinizi, yorumlarınızı bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Yapıp yiyenlere şimdiden afiyet olsun diliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.